Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sabiha Hanımcığım. Öpeyim bir tane.
Yasemin'in elimi öpmesi güzel bir şeydi. Saygı gösterdi.
Ben Yasemin Hanım'ın karşılamasını çok samimi bulmadım.
Yasemin'in karşılamasını biraz yapmacık buldum.
Kapıyı güzel açtı. Bizi güzel bir şekilde ağırladı. Dünkü o sivri dilinden eser yok gibiydi.
Elif ve Sultan Hanım zaten hani böyle tipik olur ya işte gününü bekleyen yarışmacı tarzı. Onlar onlarlar şu anda. Sıkıntı yok. Günlerinde göreceğim onları. Ben bir patlasınlar da.
Dün haftanın ilk günü daha heyecanlı olmanız lazım. Daha böyle canlı canlıydınız siz. Bugün biraz sakinsiniz, hayırdır? Bir şey mi oldu?
Canlıyız, canlıyız.
Canlıyız ama evet.
Ha, ne bileyim.
Hep canlı ve kanlıyız.
<laughs>
<laughs> Kusura bakmayın, bize cansız demeyin.
Hadi bakalım efendim. Bugün zaten ev sahibimiz böyle gayet atik, pratik olduğunu söylüyor. Maşallah çenesi de var. O yüzden bugün bayağı canlı olacağız bence masada da.
Göreceğiz.
Eleştiririm ama şimdi hakkını da yemem o yarışmacının. Eğer düzgün yapmışsa puanımı ona göre yansıtırım. Ben buraya sonuçta bir şey beğenmemeye gelmedim. Güzelse güzel yapmıştır, kötüyse kötüdür. Bu kadar net yani.
Peki şimdi biraz Yasemin'i tanıyalım. Hadi bakalım Yasemin. Aksaray'dan geldin.
Evet.
Normalde Hataylısın.
Evet.
Bir gözleme dükkanın var ama aileni tanımıyoruz, seni tanımıyoruz.
Evet.
Kaç yaşındasın, ne işler yaptın, bekar mısın? Bir anlat bize kendini.
26 yaşındayım. Üçüncü üniversitemi okuyorum şu anda. Normalde hemşireyim. İşte kimya bölümü okuyorum şu an. Acil yardım da okudum aynı zamanda.
Annenin isteğiyle okumuştun.
Şimdi görecek ben kızacak. Kimya bölümü okuyorum ama kimya laboratuvarı değil de mutfak benim laboratuvarım gibi oldu biraz. Ailemin bir şirketi var burada İstanbul'da. Kendi şirketimiz olan kozmetik üzerine. Ben Aksaray'dayım. Aksaray İstanbul arası git gel yapıyorum. Niye oradayım? Yemeği çok seviyorum, mutfağı. Orada kendime ait bir dükkanım var. Orada çalışmaktan zevk alıyorum. Hani buradaki hayatı bırakıp orada çalışmak bana daha çok mutluluk veriyor.
Peki ailen Aksaray'da mı?
Ailem İstanbul'da, Mersin'de. Hani bizim 4-5 tane ev var.
Peki neden Aksaray? Yani 81 tane il varken Aksaray'da seni ne çekti yemek olarak?
<laughs> Küçük şehir olması benim için avantaj. Her şeye çok kolay ulaşım sağlayabiliyorum her konuda. O yüzden sarıyor beni. Sakin, huzurlu, kimse yok.
İyi, sevdin orayı.
Ha. Ödülü kazanırsam şu anlık çok bir düşüncem yok ama büyük ihtimalle yine iyilik açısından kullanmayı düşünüyorum. Bulunduğum memlekette veyahut da kendi memleketim Hatay'da çocuklara dokunmak istiyorum. Ne kadar olursa işte yani dokunacağım.
Yani yaşlı biri değilsin. Gençsin, aktifsin. Yani küçük bir şehri
26 yaşındayım dedi.
dört tane üniversite bitirdim diyorsun. Senin yaşın kaç kere dört tanesine? Ya üç tanesine.
Üçüncüyü okuyorum.
Üçüncüyü
Üçüncüyü
Üçüncüyü okuyorsun.
okuyorum diyor.
okuyorum tabii ki de.
4, 4, 8 eder zaten. Orada yaş ne kalıyor?
Sabiha Hanımcığım, ilk 4 yıllığı okurken açık öğretimden ikinci üniversitemi de bitirdim.
Ha?
Aynı anda iki üniversiteden mezun oldum.
Ha öyleydi.
Hangi bölümleri
İlk 4
Bölüm hangisi?
okudunuz?
bitince direkt sınava
Bölüm hangisi canım?
Hemen müfettişler soğutuyor aldılar
girip hemen söylüyorum, hemen
Yasemin Hanım hangi bölümleri okudunuz?
kızı.
soruya yanıt veriyorum, size geliyorum. Onlar bittikten sonra o yıl bir daha sınava girip kimya bölümünü kazanıyorum.
Çok özür dilerim. Sabiha abla, kandırıldığını mı düşündün?
Ha çift dikiş gidiyorsun.
Yani seni kandırıyor mu?
Yok, kandırılma değil. Çift dikiş mi gidiyordum? Yani 24 yaşındayım diyor.
Ha, bu kadar üniversiteyi bu yaşta nasıl okudu?
26 yaşındayım.
26 yaşındayım diyor.
Evet.
Bu 8, 8, 8 hesaplarsan ne kalıyor orada?
4-4.
4-4.
4-4. Üniversiteler 4 yıllık.
Yani 4, 4. Hayır hayır 4, 4.
Yanlışınız var, düzelteyim ben size.
Yani şu an ne düşünüyorsunuz onu söyleyin açıkça. Yasemin yalan mı
Aynen, direkt onu söyleyin.
Yok,
söylüyor?
Yalan demiyorum, asla kimseye yalan söyleyeyim diyemem.
ben
Yasemin kendi kendinin çıtasını yükseltmeye çalışıyor. Bence yalan değil de yani bence kameralara oyun oynuyor. Yani
Ama sanki böyle bol keseden atıyormuş gibi
Şimdi ya
çıtanı böyle yükseltmenin ne alemi var?
geldi. Buyur Sultan.
Kadir Bey hani hemşireyim diyor ya, hemşire olabilmek için 4 yıllık okuması gerekiyor.
Evet, evet.
Evet.
O 4 yıllık bir de acil tıp diyor.
ATT'lik mi okudun bir de?
ATT diyor.
Sultan Hanım, bakın 18 yaşında liseyi bitiriyoruz, doğru mu?
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Ben bir yıl hazırlık yaşadım. Okey miyiz?
Tamam. Evet.
19 yaşında üniversiteye gidiyorum, tamam mı? 4 yıllık bitiyor.
Hı hı.
Ben 4 yıllık okurken aynı zamanda açık öğretimden acil yardım okudum.
biraz fazla mı hava atıyor? Bana mı öyle geliyor? Çok, çok anlayamadım ve tanıyamadım.
Yani ben örgün okurken
Ha, onu açıktan okudun.
Hı hı.
aynı zamanda ikinci üniversitemi okuyorum.
Şimdi hemşirelik okurken, yani sağlık bölümünün bir üstünü okurken bir altta acil tıpı niye okudunuz? Yani ona niye gerek duydunuz?
Niye okudum?
Mesela hani şöyle düşünelim.
Ha.
Mesela hukuk okurken adalet bölümünü okumak gibi. Yani
Yani
Sen zaten
neden böyle bir şey düşündünüz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, siz matematik öğretmeniyseniz kalkıp Türkçe öğretmenliği yapamazsınız, öyle değil mi?
hemşireliği okuyorsun.
Mantıken.
Yapamazsınız.
Ben hemşireyken ambulansta çalışamam mesela.
Evet, çalışamazsınız.
Ama ben işte amacım o süre
112 çalışır.
Hı hı.
Yani 112.
aynen öyle. Hani ben hemşirelik değil de işte acil yardımda okuyayım, maksadım ikinci diplomam olsun.
Galiba o şey, sen şeye mi takıldın? Hani zaten istemiyor ya, annesinin zoruyla okuyor.
Evet.
Niye ikisini birden okuyor?
İkisini aynı şekilde.
Öyle bir şansım vardı o dönem. İkinciyi puansız, işte şeysiz okunma.
O zaman çok da gönülsüz değilsin bu arada. Sen de istiyorsun çünkü.
Hayır.
Yasemin Hanım çok çelişkili konuşuyor. Bundan dolayı sürekli tekrar edip yine soruyoruz. Gözleme dükkanım var dediniz. O dükkanda kalıyor mu? Yani dükkanın başında mısınız?
Annenizin başında.
Aksaray'dayım diyorsunuz.
Aksaray'da bulundukça her zaman dükkandayım tabii ki de.
Nasıl?
Dükkan çalışıyor.
Annen mi
Yok,
Peki orada
başında yani
annem değil.
hani sürekli mi duruyorsunuz yoksa sürekli orada mı duruyorsunuz?
isim olarak da şey,
Aksaray'da bulunduğum süre içinde her zaman dükkandayım.
Mesela ne kadar bulunuyorsunuz orada? Mesela dükkanda ne kadar bulunuyorsunuz?
Ben bunu size mi söyleyeceğim kaç gün durduğumu yani?
<laughs> Yani
Burada neye geldiniz?
İşte Yasemin
Merak
Beni
Hanım'ın dün bu
ediyorlar.
hayır, merak
istemeye gelmişler
kadar sivri dilli
ediyoruz yani.
sanki.
olmasının şeyleri. Dün çok sivri
Yok, merak ediyoruz yani.
Merak ediyorsunuz, anlatayım ben.
dilliydik.
Dükkanı kim işletiyor?
Ya dükkanı ben işletiyorum ama
Ha, dükkanı kim işletiyor?
Tabii başındaki çalışanlar da var.
çalışanlar da var.
Peki niye gözlemeci dükkanı?
Gözlemeyi çok seviyorum.
<laughs> İçini açarak yemeği de seviyorsun.
ben mesela bu yaşta gözlemeci dükkanı açtım. Tamam, benim yaşıma uygun şey yaptım.
Ya sizin yaşınızda da dansa gidenler de var. Yani bunun yaşla ne ilgisi var?
Ben Yasemin Hanım'ın dükkanının onun olduğunu düşünmüyorum. Hani ailesi açmış olabilir, kızının adını açmış olabilir, başında durması adını açılmış olabilir ama zaten başında da durmuyormuş. Kendisi bunu beyanda bulundu. Yani bilmiyorum.
Sana dışarıdan baktığımda böyle çok böyle söz geçiremeyeceğimiz biri gibi geliyor. Hani mesela annen de olsa biraz böyle asiymişsin gibi geliyor.
Evet.
Dediğim dedik, muhakkak ben istediğimi alırım, istediğimi yaparım. Tuttuğunu koparan bir yapım var.
Yani annemin...
Ya dışarıdan öyle görünüyorsun. Önyargılı olmayalım ama içini tabii ki bilemeyiz.
Ya aslında evet doğru söylüyorsunuz. Öyle bir karakterim. Annem bile diyor ki hani bazen ben seni nasıl doğurmuşum, ben seni nasıl yapmışım.
Hani akrabalar içinde hep böyle
Hani. <laughs>
Lafa girebilirim.
ortamda bir hakkını savunan bir vardır ya böyle.
Evet o benim. Bizim ailede o benim ama çok sevilirim.
Peki
Çünkü içimde asla kötülük yoktur. Hani aşırı merhametliyimdir kesinlikle.
Merhametlisindir. Paylaşmayı sever misin?
Yani 10 olsun onu veren bir insanım. 9'u verin biri bende kalsın değilim.
Peki hiç bu dilinden başına bela gelmedi mi?
Hayır.
Yasemin Hanım benim için bir tık dişli bir rakip olabilir. Elif Hanım gibi sessiz olmayarak biraz kendi dişini gösteriyor gibi.
Peki menüyü sayalım mı artık? Yasemin'ciğim karşına kameraya sayar mısın? Neler pişireceksin?
Kendi memleketime özgü Hatay Borani çorbası, kabak çorbası. Ara sıcakta Süryani usulü içli köftem, yanında kereviz mezem ve pancar çanağında enginar. Ana yemeğim olarak soslu lokum et, yanında firik pilavı, tulum peynirli salatam, tatlımda da basma kadayıf dondurma eşliğinde.
Bugün de kadayıf var.
Evet.
Madem gözleme ve makarna dükkanı var, neden hiç el açması yok?
Peki ellerine sağlık şimdiden.
Aa,
Sizden özür dileyerek söylüyorum, kahveleri getirsem öyle devam etsek.
tam söyleyecektim ben de.
Ha evet, kahveleri
Yani demek ki kalp kalbe karşı geç kal.
Fırsat vermediniz ki geç söyleyeyim yani.
kalp kalbe karşı mı yoksa Allah fırsat mı vermedi?
<laughs> Yok.
<laughs> Dün Sabiha Hanım'a lafı soktu. <laughs> Bugün de sıra aslında sizdeydi.
Yok. Hızlı hızlı konuşunca araya kaynadı.
Peki içelim mi kahvelerimizi?
İzninizle.
Evet, içelim.
İçelim o zaman, hadi bakalım gelsin kahvelerimiz.
Yasemin'le Yağmur niye atışıyor? Sanki birbirine rakip gibi geliyor bana.
Yasemin Hanım biraz fazla üzerine geliyor bazı konularda. İkisi de birbirini bastırmak için konuşuyor sürekli. Şekerli.
Şekerli.
Şekerli. Hemen masayı silip kahve yapıyorum.
Hadi bakalım sakin sakin gelsin kahvelerimiz.
Yasemin Hanım'ın ben daha çok dış görünüşüne önem verdiğini düşündüğüm için konuşmalarından ve hareketlerinden yemeklerine o kadar önem vereceğini düşünmüyorum.
Bir şey diyeceğim, siz de Allah'ını seversiniz hemen direktmen kızı sorguya çekiyorsunuz. Yok ne yaptın, yok ne ettin diyor ki açtım diyor, gözleme dükkanı açmış işte. Bırakın işletiyor işletiyor. Başında kim duruyorsa dursun.
Onun başında durmak zorundasın. O bir
Ama şimdi
Ya kızın paraya ihtiyacı yokmuş, başında niye dursun?
emektir.
Para geliyor, geziyor, ne güzel işte. Aslında güzel bir şey.
yani aman bu ay kazancım düştü ya da şu bu derdinde değil ki.
Evet yani.
İşçinin maaşı çıksın, dükkanın kirası çıksın, malzemeyi alalım.
O zaman işte farklı bir şehirde farklı bir şey gerek yok bence yani. Hiç yani size anlamlı geliyor mu
Koca karılar gibi
Ben
böyle bir şey?
küçücük de memleket seçmiş.
şunu anladım. Siz bu kızla gözlemeyi yan yana getiremiyorsunuz.
Getiremiyoruz.
Yasemin Hanım bu nedir böyle ya?
Bilenmiş bilenmiş gelmişler.
Sizi sürekli yalan söylediğinizi falan mı düşünüyorlar?
Evet, bayağı bayağı hem de. Benim salladığımı falan düşünüyorlar herhalde de. Herkesi kendileri gibi sanıyor sanırım. Hiç böyle genç yaşta işte sakin hayat yaşayan bu kadar başarılı bir insan görmemişler.
Peki size bu kadar negatif girmelerine ne diyeceksiniz?
Aşırı negatif girdiler. Hiç beklemiyordum işte açıkçası.
Fark ettiniz mi Sabiha Hanım eve girerken yüzünüze bakmadı.
Ki Sabiha Hanım'ı anlaşılan onlar bilemişler, doldurmuşlar. Çünkü normalde güler yüzlüydü aşağıda. Puanları topladı ya, günü bitti ya. Kafası rahat şu an.
Yo, masada neler söyleyeceğim ona yavaş.
Dış görünüşüne bakıyorsunuz, bu kızın gözlemeci dükkanında ne işi var diyorsunuz.
Dış görünüşü de beni ilgilen karakteri.
Güzellik merkezi mi açması lazımdı illa? <laughs> Yani bir güzellik merkezi
Onu da yapmış zaten.
Yok, okumuş o kadarı bir yerde çalışsın yani belli bir yerde.
profili mi var? Ama istemiyor zaten, diyor ya annemin zoruyla
Memur olmak
Ama
okudum diyor.
istemiyor.
şimdi Kadir Bey birincisini annesinin zoruyla okudu, ikincisini
3 tane üniversite bitirmiş.
Bak sen çok fenasın.
neden annesinin zoruyla okudu?
Kıza da inan <laughs> üç tane mi? Hiç inanasım gelmedi. Üçünü birden nasıl getirdin?
Ey doğru değil mi Kadir?
Doğru değil mi?
Ama diye açıktan da okudum, şeyden de okudum.
8, 2 sene.
Evet. Ben hiç anlamam o işlerden.
Ablacığım, Sabiha abla ikincisi 2 yıllık oluyor.
Ya matematik mi?
8, 4 değil. ATT 2 yıllık.
ATT'yi 2 okumuş.
ATT
Şey de olabilir.
Ha, olabilir
2 yıllık oluyor.
Başlıyor başlıyor bitirmiyor da olabilir belki.
canım.
Ama bak bu sefer de kıskanıyor diyecek.
Diplomasını görmedik.
Bak diyecek ki bak
Ama diplomasını görmedik ki daha bitirip bitirmiyor.
Diplomasını görmedik ki, evet.
bu kadar yüklenmeyin diyecek ki bak okumuşluğumu çekemiyorlar, kıskanıyorlar, dükkan sahibi
Yok canım.
Yani
olmamı çekemiyorlar
Hiç
şimdi şöyle bir şey
diyecek.
kıskanmam.
Kadir
Bak der ben size diye.
Hiç kıskanmam Kadir.
Bey, biz kıskanmıyoruz.
Sen daha neyi kıskanacaksın zaten?
Ben ilkokulu bitirdim.
Abar dumanı çıkmışsın Antep'e.
Aslanlar
Sen daha neyi kıskanacaksın? Boynun boğazın dolu.
yok, geleneğim var onun.
Seni kıskanacak neyin var? Ama öyle bir sefer diyecek bak ben size diyeyim. Daha böyle şey yapın hani böyle umursamıyormuş gibi.
Ama Kadir Bey neyini kıskanacağız?
Ha, peki eline sağlık olmuştur yapmış.
Çok pardon.
Ha, bak.
Şimdi Yasemin'in okuluna ben çok fazla takılmadım. Şöyle bir şey var. İnsanlar istediği kadar okuyabilirler. Ben de 2 tane üniversite okudum. Böyle dallandıra budaklandıra anlatmıyorum. Gerek de yok.
Sadece kahve değil, sunum da yaptım yani.
Evet evet onun da farkındayım. Gülleri kondurmuşsun.
Sabiha Hanım'ın kahve sunumuyla Yasemin Hanım'ı karşılaştırdığımızda tabii ki Yasemin Hanım'ınki daha güzeldi.
Ben kimsenin hakkını yemem. Benimkinden güzeldi.
Buyurun Sabiha Hanım.
Ya ben aslında Yasemin Hanım'ın hani 5 üniversite, 10 üniversite işte mesleği vesaire onlarla değil benim şeyim. Yani biraz karakteri fazla sivri. Belki ben de sivriyim, birbirimizi itiyor da olabiliriz. Okuyabilir, meslek sahibi de olabilir, ev hanımı da olabilir. Yani bu yani yargılamak doğru.
Karakter meselesi. Onun da karakteri bu.
Evet, yargılamak doğru değil. Yani güzel bir şey.
Bak şimdi Elif ne kadar sessiz. Sen ne kadar çok konuşuyorsun.
Ya aslında şöyle bir laf var ya hani sessiz insandan korkmak lazım diye. Yani şimdi Elif Hanım da sessiz olup Yasemin Hanım gibi kendi gününde de sivri dilli olabilir. Yani aslında şu anda kimsenin gerçek yüzünü göremiyorum.
O sivri, Sultan biraz daha içinden. Ablam her türlü hem içinden hem dışından hiç saklamıyor. Yani herkesin farklı farklı karakteri var.
Salla gitsin de kafamı yorayım. Bence ikisi de haksızdır birbirine karşı. Ben avukatlar değilim ama çirkin atışmaları oluyordur.
Neyse hanımların tatlı sohbetine doyulmaz efendim. Biz güzel kahvelerimizi yudumlayalım. Birazdan temizlik için karşınızda olacağız. Siz de o arada kovalarınızı doldurun.
Yasemin benim yanımda çömez kalır. Yasemin'in bildiklerini ben unutmuşumdur.
Yasemin çok iyi, Kadir Bey'le çok iyi muhabbet eder. Çok güzel ekrana oynar. Hatta şöyle diyeyim, yapamadığı işi bile ekranda kamufle eder. Çünkü işi bu onun, ekrana oynamak. O yüzden yemeklerin de çok başarılı olacağını tahmin etmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.